Merhaba arkadaşlar, bugünkü videolarımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni oluşturduğum yaratıcıda oynayacağız. Arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber çöle mi ev yapalım yoksa başka bir yere mi? Yani mağara olabilir, sonra başka orman olabilir, köy olabilir. Nereye yapalım? Hatta karlı yer bile olabilir. Arkadaşlar, yağmacıların yerini bulalım mı? Hadi yağmacıların yerini bulalım arkadaşlar. Ama bizim karaya gitmemiz lazım arkadaşlar. Karada nerede bilmiyoruz. Tek şurası yeşillik. Hangi taraftan gideceğiz arkadaşlar? Pusula, pusula. Arkadaşlar durun. Harita, harita. Arkadaşlar bu arada aşağısı şehre benziyor he. Bakın. Aşağısı basbayağı şehre benziyor. Şuralara bakın. Ana arkadaşlar geldik. Haritaya bakalım. Arkadaşlar bence köy bulalım ve ona göre ilerleyelim. Köy bulalım bence. Köyde yazarız. Ana arkadaşlar aşağısı lav. Arkadaşlar köy genelde böyle açıklık alanlarda oluyor. Siz de bilirsiniz yani. Şu anda köy bulma ihtimalimiz birazcık yüksek. Şimdi değil arkadaşlar. Çünkü ağaçlarla kaplı. Biraz daha ilerleyelim, biraz daha.
Arkadaşlar boş yer yok. Şu taraflar boşa benziyor. Yok. Arkadaşlar biraz daha yerden gidersek daha hızlı gideriz yani. <laughs> Arkadaşlar domuzun sesini duydunuz mu? Oinkledi. Arkadaşlar boş, boş yer. Köy olma ihtimali var. Arkadaşlar yağmacıların yerini bulalım dedik. Gerçekten de bulduk. Arkadaşlar sessiz olalım. Hayatta kalmadaymış gibi. Hayatta kalmadaymış gibi. Sessizce ilerleyelim arkadaşlar. Durun şu haritaları bırakalım. Şimdi netherite giysilerimizi giyelim ve ninja olalım. İki kılıç. Sonra netherite giysileri. Arkadaşlar ya netherite kılıç olmaz. Yani kalkan la kalkan lazım bize arkadaşlar. Olmaz yani. Şunu atalım. Kalkan arkadaşlar şimdi hazırlanın. Çünkü savaşa başlıyoruz. Hazırlandık arkadaşlar. Şöyle sessizce. Gel lan buraya. Çabuk. O elindeki şeyi bırak. O elindeki şeyi bırak. Lan. Sen kime artistlik yapıyorsun lan? Arkadaşlar arbalet çıktı. Evet arkadaşlar şimdi yağmacı. Sakin atış. Sakin atış. Arkadaşlar bence arbalet olmaz ya. Ok. Ok. Çabuk arkadaşlar zehir okundan almalıyız. Zehir oku, zehir oku. Ha, tamam.
Hemen yay yay yay. Yay. Arkadaşlar T N T patlatak mı? Sakince ilerliyoruz arkadaşlar. Sakince. Arkadaşlar hayvanları her şeyi hapsetmişler. Baskın! Saldırın! Saldırıya devam. Arkadaşlar T N T patlatalım hadi. Arkadaşlar hemen şöyle. Hemen şöyle evime, evin, evine. T N T patlatalım. Baskın!
Arkadaşlar günlerini gösterdik onlara. Şimdi gidelim ve tüm tüm her herkesi serbest bırakalım. Arkadaşlar hapsetmişler buraya. Çıkabilirsin demir golem. Sen de çıkabilirsin demir golem. Şimdi arkadaşlar diğer kişileri serbest bırakalım. Diğer kişileri serbest bırakalım arka, arka, arkadaşlar. Hemen şurada da bir tane patlatalım. Tüm yağmacılar alt edildi galiba. Ah, huzur verenler. Huzur. Huzur veren çıkabilirsin. Özür dilerim demir golem. Sen de çıkabilirsin.
Siz kim artistlik yapıyorsunuz lan? Evet arkadaşlar, bir tane iskelet kafa yapmayalım bence. El yapalım evet arkadaşlar. Arkadaşlar pek de yapamadım. Şöyle salladığını gösteren bir şey yapalım şöyle. Şimdi hepsini patlat patlat. <laughs> Lan ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Bu oklar ne lan? Evet arkadaşlar. Burası yerle bir oldu. Şimdi gitme zamanı. Evet arkadaşlar. Şu boş arazide köy olabilir. Arkadaşlar köy bulalım hadi. Yes arkadaşlar. Ben böyle boş arazilerde köy olduğunu biliyorum. Bu arada size söyleyeyim. Boş arazilerde böyle köy olur. Siz de unutmayın arkadaşlar.
Evet, burada lavımız var. Şimdi şurada demir ve şurada demircinin evi. Oo, obsidi, obsidyen. Demir kılıç. Arkadaşlar hadi yaratıcıdayız. Bu arada arkadaşlar ben şöyle bir oyun oynuyorum. Göktaşı düşürmece. T N T patlatıyorum. Göktaşı düşüyor. Hadi. Arkadaşlar şunları bilen var mı? Yerine geldiğinde ışık yanıyor böyle. Bak mesela şurada şöyle göstereyim. Yanına geldik. Böyle işte. Hemen çakma taşı bulalım arkadaşlar. Çakmak taşı ve çelik. Ben ona çakma taşı diyorum arkadaşlar. Olamaz. Çabuk gidin buradan. Evet arkadaşlar, köylünün evi. Şöyle şunlarla suların yönünü keselim. Evet arkadaşlar. Geçmiş olsun köylüler. Arkadaşlar köylünün evini tekrar yapalım. Şu eşyalar lazım bize. Evet arkadaşlar. Taş da lazım arkadaşlar. Taş şöyle. Tabii kırık taş. O da lazım değil. Arkadaşlar alamamışız. Arkadaşlar şöyle. Acaba köylünün evi böyle miydi?
Şöyle. Arkadaşlar. Şöyle, şöyle. <laughs> Arkadaşlar ters koyduk. Tamam arkadaşlar. Şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle. Heh. Ar- arkadaşlar oldu. Tamamdır. Arkadaşlar aranızda köyü kurtarmayı sevenler varsa yorumlara yazsın. Böyle köyü kurtarmayı sevenler. Arkadaşlar şuranın altında bir dolduralım. Ha olamaz. Oh son anda. Arkadaşlar böyle kalsın. Evet arkadaşlar böyle. Köyü kurtardık. Ah! Demir balta. Arkadaşlar biz de yağmacı olalım mı? İntikamcı olalım hadi. Ama arkadaşlar önce bir şu oyunumuzu oynamak istiyorum. Göktaşı olamaz. Göktaşı. <clears throat> Olamaz arkadaşlar. Köylünün evinin biraz yakınında. Allah'tan hiçbir şey olmadı arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar şöyle şu dağda patlatalım. Like. <laughs> Arkadaşlar olmadı. Dikkat, dağda büyük bir patlama var. Arkadaşlar köye hiçbir şey gelmedi. Uy arkadaşlar şu köye bakın. Şimdi arkadaşlar gelelim ve mağarayı yapalım. Şöyle mağarayı komple eşyadan dolduralım. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar bunun da kullanmasına başlayacağım ya. Biz burada özel bir oyun oynuyoruz değil mi arkadaşlar? Tabii o kadar da özel değil yani. Totlot. Arkadaşlar. Şuna bakın. Neyse arkadaşlar, yağmacı bir sonraki videoda olalım. Bir sonraki videoda yağmacı olacağız arkadaşlar. Unutmayın. Ve videoma da like at like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve daha çok böyle köy kurtarımı videoları istiyorsanız tam on bin like at atın arkadaşlar. on bin like. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.